Ve İrfan Can Kahveci yine yaptı yapacağını. Karadağ'ı devirmesini bildi ve Mourinho'ya da selamını çaktı. Diğer yandan patron Mourinho'nun da fikri değişti. Yıldız isim Ocak'ta ayrılıyor. Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Türkiye Futbol Ligi'nde şu net bir şekilde bilinmelidir ki İrfan Can Kahveci hem Fenerbahçe'nin hem de milli takımın ilk 11 oyuncusudur ve İrfan bunu Karadağ'a karşı kanıtladı. 69 dakika duvar ören Karadağ'a karşı fişi İrfan Can Kahveci 6 dakikada çekti. Golünü atarak Montella'yı, ülkeyi gol sevincine boğdu. Ardından ise sosyal medyada Ali Koç'a tepki yağdı. Bir an önce bu adamla Fenerbahçe sözleşme yenilemeli paylaşımları patladı ve diğer yandan şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Sarı Lacivertliler de bu arada iç transferde düğmeye basıldı. Osayi Samuel ve İrfan Can Kahveci ile sözleşme görüşmelerini sürdüren Kanarya'da beklenmedik ayrılıklar da gerçekleşebilir. Fenerbahçe patronu Mourinho hazırlık dönemindeki performansından son derece memnun olduğu ve takımda kalmasını istediği ama sadece sezon boyunca 44 dakika süre verdiği Bartu Elmas konusunda fikrini değiştirmiş durumda. Sabahta yer alan habere göre Bartu için sezon başında gelen kiralama tekliflerini Mourinho'nun raporu doğrultusunda reddeden yönetim şimdi ise genç oyuncuyu düzenli olarak forma giyebileceği bir takıma göndermeyi planlıyor. Çünkü yeteneklerinin zayi olmasını istemiyor. Bartu Fenerbahçe'de forma süresi bulamasa da güzel gollerine, oyunlarına devam ediyor. Fenerbahçe ile Haziran 2026'ya kadar sözleşmesi devam eden oyuncunun Ocak ayında geçici lisansla başka bir kulübe gitmesi oldukça yüksek ihtimal. Bakalım Bartu, Jesus'un elinde parlayan İsmail Yüksek gibi Mourinho'nun elinde patlamasını yaşayabilecek mi? Ya da Süper Lig topçusu olarak mı kalacak?